Arkadaşlar selamlar, geldik integralin on birinci karma testine. Kitabın son testine arkadaşlar. Son dört sorumuz var hep beraber işleyeceğimiz. Yani gerçekten insanın içinde böyle bir yandan nasıl diyeyim değişik bir hüzün de olmuyor değil. Ee, ben sizlere alışmıştım. Belki sizler de bana alıştınız. Umuyorum faydalı olabilmişizdir bu süre içinde. Haydi şu dört soruyu da halledelim. Sonra yine görüşelim. Buyurun. İlk soruda aşağıda F parabolünün ve D doğrusunun grafiği gösterilmiştir denilmiş. A noktasının koordinatları bire iki olarak verilmiş ve sarı bölgelerin alanları birbirine eşittir denilmiş. Bu arkadaşlar artık bu bir soru kültürü olarak yani gerçekten kitaplarımızın hemen hemen çoğunda barınıyor. Birbirine eşit alanlar verildiyse şunu düşünün. Oraya bir farklı alan da ekleyerek nasıl diyelim, bakın şöyle diyelim. Burası S birim karelik bir alan olsun. Bu da S birim karelik olsun. Şurası da A birim karelik bir alan olsun. Şimdi bakınız. Şu alanda A artı S birim kare. Doğru mu? Aynı zamanda şu üçgensel bölgenin alanı da A artı S birim kare. Dolayısıyla bu iki alanın birbirine eşitliğinden yola çıkarak bu soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Yoksa tek tek hesaplamaya kalkarsak çok çok uzun sürer. Evet. Ne dedik? Burası S birim kare, burası S birim kare. Şu bölgede, şu beyaz bölgede A birim kare olsun. Evet. İlk olarak S artı A sol taraftan bakacak olursak bakınız. Şu alanı biz nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Fonksiyon kuralıyla x ekseni arasında oluşan kapalı bölgenin alanı, doğru mu? Kapalı bölgenin alanı. Evet. İyi de bu fonksiyon kim? Hangi fonksiyon bu? Değil mi? Bunu bulmak için de öncelikle neyi bulmamız lazım galiba? Şu D doğrusunu da bir bulalım mı arkadaşlar? D doğrusunu bir bulalım. Bakın x eşittir bir apsisi noktadaki görüntünün iki olduğunu biliyoruz. Şu yüksekliğin iki birim olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla, dolayısıyla hmm, evet. iki bölü birden iki, eğimin iki olduğunu biliyoruz. Y eşittir iki x doğrusunun ta kendisi bu. Orijinden geçiyor zaten, bundan eminiz. Doğru mu? Evet, şimdi güzel. O zaman bir başlayalım. Bakın B noktasının apsisinde ne bilmiyorum. B olsun. Hadi bu da B olsun. Güzel bir soruya benziyor. S artı A eşittir dedik. S artı A eşittir. Bu parabolün x ekseni arasında kalan alan neydi arkadaşlar? İntegral, integral evet. Y eşittir fx dx. Fx dx. Nereden nereydi peki? Nereden nereye? Sıfırdan B'ye kadar. Evet, süper.
Peki. Peki sağ taraftan bakacak olursak bu alana, bu sefer de şuradaki üçgensel bölgenin alanı çıkmamış mıydı karşımıza? Aynen öyle değil mi? Peki B verdiğimizde nereye gidiyor burası bakın? iki B'ye gidiyor, doğru mu? Y eşittir iki x doğrusu. Evet. E, taban uzunluğu B, yükseklik iki B, taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani iki B çarpı B bölü iki. iki B kare bölü ikiden ikiler gitti, ne geldi bakın? B kare geldi, süper. Sıfırdan B'ye fx dx. Hmm, şunun cevabı B kare eşitmiş. Evet, güzel. Peki f fonksiyonu hakkında ne biliyorum? Arkadaşlar f fonksiyonun kuralını bir yazmaya çalışalım. Bir kere x ekseni bir x eşittir sıfırda kesmiş. Demek ki x diye bir kökü var. Bir de x ekseni x eşittir b'de kesmiş, doğru mu? Bir de x eksi b diye de bir kökü var. Tabi baş katsayıyı da belirlememiz lazım bizim. Baş katsayı olarak da hiç kullanılmayan bir değişken kullanalım. Bir bilinmeyen kullanalım. A kullanalım mesela. Evet. Şimdi ne biliyorum bakın, bir kere bire iki noktasından geçiyor. Yani f birin ikiye eşit olduğunu biliyorum. Evet, x yerine iki yazı, x yerine bir yazacak olursak arkadaşlar bakın a çarpı bir eksi b'nin bir eksi b'nin ikiye eşit olduğunu gördük. Doğru mu? Evet. Bu bir kenarda kalsın. A çarpı bir eksi b eşittir iki denklemi bir kalsın kenarda. Şimdi şu integrali bir düzenleyelim beraber. Sıfırdan b'ye fx dx demiştik. Sıfırdan b'ye fx fonksiyonun kuralı ne olarak bulduk arkadaşlar? Evet. Şuraya dağıtırsak hatta ax kare eksi abx değil mi? Eksi abx böyle bir ifade karşımıza geliyor. Ax kare eksi abx. Evet, dx. Şimdi bu integrali alalım beraber, buyurun. Ax küp bölü üç, evet, eksi abx kare bölü iki. Nereden nereydi? Sıfırdan b'yeydi. B yazdığımız zaman a çarpı b küp bölü üç geldi. Eksi b yazdık arkadaşlar bakın buraya yine. A çarpı, doğru mu? Evet, a çarpı b küp oldu yine. A b küp bölü iki geldi. Doğru mu? sıfır yazınca zaten sıfırlanıyor. Bu ifade sıfıra eşitmiş. sıfır eşit değil, özür dilerim. Bu ifade neye eşitti? Bu ifade bakın b kare eşitti. B kare eşit. Peki. Düzenleyelim şurayı bir arkadaşlar. iki tane üç tane çıktı sanıyorum. Evet, iki a b küp eksi üç a b küp, yani eksi a b küp bölü altı eşittir b kare oldu. Doğru mu? B'nin sıfır olmadığına eminiz. B kareler sadeleşirse o zaman eksi A B'nin eksi A B'nin altıya eşit olduğunu görebiliriz. Yani A çarpı eksi A B altıymış. Peki. Peki burayı düzenlersek burada ne yazıyor aslında? Bakın A eksi A B eşittir iki değil miydi burası? Ve ben eksi A B'nin ne olduğunu gördüm. Eksi A B'nin altı olduğunu gördüm. Dolayısıyla A ile altının toplamı ikiymiş. Demek ki A değeri de eksi dörtmüş dedik. Evet, şimdi A değeri eğer ki eksi dört ise eksi dört çarpı eksiden yani dört dört b eşittir altı geldi. Demek ki b değeri altı bölü dört yani üç bölü ikiymiş. Vay be, ne soruymuş. Gerçekten son teste yakışır bir soruymuş dedik. Cevabın Bursa seçeneği olduğunu gördük. Yani başka şeyler yapabilir miydik? Evet, S iki S'ten vesaire oradan da gidebilirdik arkadaşlar. O da bir mantık. Mesela bu integralle uğraşmayıp işte ne diyebilirdik? sıfır ile b tam olarak orta noktanın o zaman hani şurası ne olacak o zaman işte b bölü iki olacak, doğru mu? Evet, b bölü iki olacak. Tabii b bölü iki verdiğinde gidilen yeri belirlememiz lazımdı bunun içinde. E, bu da biraz sıkıntılı olacaktı. Yine fonksiyon kuralında yerine yazacaktık vesaire. E, başka delta kök delta yapılabilir miydi? E, o da yapılabilirdi. Niye yapılmasın yani? Delta kök delta'dan da gidilebilirdi. Hatırlarsanız bir önceki testin son sorusunda onu yapmıştık. O yolu bilmiyorsak delta kök delta bölü altı a kareyi mutlaka dinleyelim arkadaşlar. on birinci testin son sorusunda o çözümü yapmıştık. Son soru değildi galiba yahu. yedinci soruydu. Evet. Neyse. Peki bu soruyu da helalleştiğimize göre geçiyoruz ikinci soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik ikinci soruya. Aşağıda bir üç kapalı aralığında f fonksiyonun grafiği verilmiştir denilmiş. Buna göre birden üçe fx artı f türev x dx integralinin sonucu kaçtır diye soruluyor. Evet, bir kere şuraya arkadaşlar bakın bu ifadeyi biz aranılan ifade diyelim. Aranılan ifadeyi bir iki parçada incelesek birden üçe fx dx artı birden üçe birden üçe f türev x dx. Şimdi birden üçe fx dx dediğimiz zaman zaten e, bakın bu aralıkta bir üç kapalı aralığında fonksiyon grafiği x eksenin üstünde kalmış. Sadece x eşittir ikide e, grafik x eksene bir değmiş kaçmış. Peki. E, dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar buralarda oluşan alanın toplamı bize birden üçe fx dx integralini verecek. Doğru mu? Hemen bakalım alana. bir çarpı bir bölü ikiden şu alan bir bölü iki birim kare geldi. bir çarpı üç bölü ikiden şu alanda üç bölü iki birim kare geldi. E, toplamları da dört bölü ikiden iki oldu. birden üçe fx dx ifadesi ikiye eşitmiş. Peki birden üçe f türev x dx. F türevinin integralini alırsam karşıma f fonksiyonu çıkacak. Sırların farkına bakalım hemen. Bu da f üç eksi f bir demek. E, f üçün üçe, f birin de bire eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla üç eksi bir oldu burası. iki burada, iki burada. Cevabımız demek ki dört olarak Denizli seçeneğindeymiş diyoruz. Rahat nefes aldırıcı bir soruyu dedikten sonra geçiyoruz üçüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik üçüncü soruya. Aşağıda bir iki kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği gösterilmiştir denilmiş.
birden üçe f üzeri eksi bir x dx eşittir üç denilmiş. Bakın f üzeri eksi bir x dx birden üçe kadar, yani şuradaki alandan bahsediyor, doğru mu arkadaşlar? Evet. Bu alan kaç birim kareymiş? üç birim kareymiş. Peki. Şurada alt tarafta da bir de kare var. Birebirlik. Dolayısıyla burası da bir birim kare, dört birim kare oldu. Şuraya da S diyelim arkadaşlar. Bakınız büyük dikdörtgenin alanı üç çarpı ikiden neye eşit? altı birim kare eşit. üç birim kare burada, bir birim kare burada, dört birim kareyi bulduk bile. E demek ki geriye de iki birim karelik bir alan bize düşüyor diyoruz. E, bu ifadede zaten nedir arkadaşlar bakın birden ikiye fx dx'e eşittir. Bu kaça eşitmiş? ikiye eşitmiş. Peki. Şimdi üçten altıya fx bölü üç dx integralinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Daha rahat görebilmek için hemen bir değişken değiştirme yapabiliriz arkadaşlar. X bölü üçe eğer ki biz t diyecek olursak o zaman ne oldu bakın dx bölü üç eşittir dt oldu. Sınır değerlerini yerlerine yazalım. X yerine altıyı yazdık. T'yi iki olarak bulduk. X yerine üçü yazdık. T'yi bir olarak bulduk. O zaman e, bu aranılan ifadenin t cinsinden karşıtı neye eşitmiş? birden ikiye ft. Evet. Dx bölü üç dt'ydi. Demek ki dx neymiş? üç dt. üçü dışarı attım. Dt. Evet. Peki birden ikiye fx dx veya ft dt. Bunun cevabı zaten iki değil miydi? E bir de başında üç çarpanı var. O halde cevap üç çarpı ikiden altı olarak Ceyhan seçeneğinde diyoruz ve geçiyoruz dördüncü soruya. Arkadaşlar selamlar, geldik son sorumuza. Aşağıda f fonksiyonu ve y eşittir üç doğrusunun grafikleri gösterilmiştir denilmiş. Eksi ikiden üçe f x artı üç dx'in yirmiye eşit olduğu söylenmiş. Şimdi bakın eksi ikiden üçe f x artı üç dx yirmiymiş. Fx artı üç fonksiyonu fx fonksiyonunun x ekseninde üç birim sola ötelenmiş hali değil midir arkadaşlar? Sola ötelenmiş hali. O zaman ben tekrardan x yerine x eksi üç yazarak sağa doğru bunu ötelediğimi varsayıp bir değişken değiştirme yapıyorum aslında. üç birim sağa doğru ötelerseniz, yani sonuçta grafiği siz üç birim sola veya da sağa ötelerseniz o x ekseni arasında oluşan kapalı bölgenin alanı değişmez değil mi o parçanın? Evet, üç birim sağa doğru ötelersem bu ifade neye eşit olacak? birden altıya fx dx'e eşit olacak. İsteyen değişken değiştirmeleri de yapabilir. Artık son sorumuzda bu kadar pratik kullanalım yahu. Olduğuna göre demiş pembe bölgelerin alanları toplamı sarı bölgelerin alanları toplamından kaç birim kare fazladır diye sorulmuş. Haydi başlayalım. Şimdi şuna S bir diyelim arkadaşlar. Şuraya S iki diyelim. Burası A bir olsun. Burası A iki olsun. Şu beyaz bölgede B olsun. Beyaz bölgede beyazın B olsun. Şimdi ne biliyoruz? Bakalım. Bir kere şurada bir dikdörtgen alanı var. Şurada bir dikdörtgensel bölge gördüm değil mi? Evet.
Bir kenarı beş birim, bir kenarı üç birim olan bir dikdörtgen alanından bahsediyoruz. Kimler var orada? A birlik bir alan var, A ikilik alan var, artı bir de B'lik alan var. Evet, bir çarpı beşten ne eşit oldu? Şey bir değil, üç çarpı beşten ne eşit oldu burası? on beşe eşit oldu. Peki. Bir de birden altıya fx dx ifadesini bir yorumlayalım. birden altıya kadar bakın. Nereler alıyorum? birden başladım. Şöyle taradım, değil mi? Devam ediyorum. Hop şöyle. Bu sefer nereye aldım? Bu sefer beyaz bölgeyi yine aldım. Ama A bir A iki değil de S bir artı S ikiyi aldım. Doğru mu? S bir artı S iki artı B bu ifadede neye eşit? yirmi eşit. E, taraf tarafa çıkartırsak arkadaşlar S bir artı S ikiden A bir artı A iki toplamı çıkartıldığında cevabın beşe eşit olduğunu görebiliyoruz. Bize de zaten bu sorulmuştu. Pembe bölgenin alanları toplamı sarı bölgenin alanları toplamından beş birim kare fazladır dedik. Böylece arkadaşlar bu soruyla beraber sadece bu testimizin değil artık kitabımızın sonuna gelmiş olduk. Uzun bir yolculuktu. Umarım faydalı olabilmiştir arkadaşlar. Sizleri tanımak gerçekten güzeldi. Yorumlarda e, yer yer böyle yani sizleri günlük hayatta, gerçek hayatta görmemiş olsam da duygularınızı hissettim. Size bir şeyler katabilmiş olmak da benim için gerçekten paha biçilmezdi. E, güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızdan kastım eleştiriler de yine aynı şekilde bunları içeriyor arkadaşlar. Tabii ki bunun dışında bazen değişik yorumlarda okuduğum oldu. Zaman zaman benim de bir e, bırakasım geldi, gelmedi değil. Buralar bana göre çok değilmiş. O yüzden muhtemelen devamı gelmeyecek bu konuların, testlerin ama sizleri tanımak gerçekten güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.